Arkadaşlar merhaba, Kripto Teknik kanalına hoş geldiniz. Bugün bir işbirliği projesiyle karşınızdayız. Wodo projesini sizler için detaylı bir şekilde anlatacağız. Aslında Wodo'yu tek bir cümleyle şu şekilde özetleyebiliriz. Ee, pek çok blockchain oyununa aynı anda erişim imkanı sağlayan bir multi-chain oyun ekosistemi inşa etmeyi amaçlayan bir proje.
Evet, Wodo senin de söylediğin gibi altyapısında çeşitli oyunlar çıkartmayı hedefleyen ki burada işte çeşitli F P S oyunları olsun veya işte şöyle baktığımda işte Metal Impact, Legion Guardian, Jack of Space böyle bir sürü farklı oyunlar yapmışlar Wodo'da, Wodo Game Hub'da ve bu platform üzerinden de bu oyunlara erişilebiliyor ve bunu blockchain avantajları kullanarak kullanılabiliyor.
<coughs>
Bir Game Hub'ı var. Demin bahsettiğimiz gibi insanların online olarak bu Wodo oyunlarına girip kripto ödülü kazanabileceği. Keza işte bu game, oyunların satılacağı bir Game Store var. Önümüzdeki dönemde işte oyun geliştiricilere belli bir incubation hizmeti vermeyi planlıyorlar. Ve bir de Wodo kartla da bu burada kazanılan ödüllerin harcanabileceği bir kart planları var. Çeşitli etkinliklere, çeşitli, e, bununla alakalı oyunla ilgili farklı hizmetler vermeyi hedefliyor diyelim Wodo Game Hub.
Hı hı. Hı hı, hı hı. Ya aslında, e, bununla alakalı benim etrafımda da böyle bazı eleştirileri ben duyuyorum. Daha doğrusu oyun geliştiricilerinin eleştirileri. Oyun geliştiren ama blockchain tarafına adım atmakta zorlanan, Web üç sıfır dünyasına adım atmakta zorlanan birçok oyun geliştiricisi var. Ve bunlarla alakalı işte bu tarz ekosistemler, bu tarz ekosistemlerle bu tarz içerik üretmek isteyen kişiler buluştuğu zaman, e, gerçekten faydalı bir, e, ekosistem oluşturabiliyorlar. Bu arada, e, Wodo Wallet pilot, e, lansmanla piyasaya sürülmüş durumda ve sadece beş günde otuz binin üzerinde kullanıcı çekmiş durumda ve baktığımız zaman M E X C ve CoinList listelemeleri onaylandı.
Hı hı.
Listeleme tarihi de beş Haziran olarak belirlenmiş durumda.
Hı hı. Evet, token'a gelmeden önce bir genel olarak platformun şöyle biraz daha detayına gireceksek de, hani bu şey gibi aslında, nasıl desem, Steam vardır, Epic Games vardır, hani bunlar gibi bir Wodo Game Hub aslında böyle bir platform yapmayı hedefliyor.
Hı hı.
Şu an içinde burada çıkacak oyunlarla alakalı özellikle Nano'yla bir partnerliği var. Nano'yu ben bayağıdır duymuyordum ama hala evet, en hızlı işlem T P S, saniye başı işlem bizde diye bir iddiası vardı Nano'nun.
Nano. Nano duruyor mu ya? <chuckles> Vay.
iki bin on yedi boğasında hala duruyormuş.
Eskilere gittim bir an böyle Nano deyince. Gö-, gözlerim böyle bir uzaklara daldı hakikaten.
Buradan Nano'yu da öğrenmiş.
Nano'yu duyunca hakikaten bir garip oldu.
Evet, Nano hala böyle partnerlikler yapıyormuş. Onu da öğrenmiş olduk bahaneyle. Keza Chiliz Chain, Chiliz Chain altyapısında çıkacak projelerle veya Avax'ta da böyle partnerlikleri mevcut. Hani Game Hub'a kayıt bonusu olarak on J G T veriyorlar. Merak edenler videonun açıklamasındaki web sitesinden deneyebilirler. Şeyi söyledim zaten, Chiliz Labs. Şöyle önemli şeylerine bir bakıyorum.
Tabii burada şeyleri üstüne basarak
Dışında token'a geçeyim ki herhalde en çok o merak ediliyor. Var mı Oytun senin ekleyeceğin bir şey?
Tabii şunu da söyleyelim, yani N F T ve Metaverse gibi, e, ciddi anlamda kripto para ekosistemi içerisinde hype yaratan, e, önemli gelişmeleri de kendi ekosistemleri içerisine süreç içerisinde, e, aktif bir şekilde entegre edeceklerini net bir şekilde söyleyelim.
Evet, bu Wodo Gaming'de bir token var. X W G T diyebileceğimiz Wodo Gaming Token ve önümüzdeki dönemde ön satışa çıkıyor. Nerede varmış? Hemen bakalım. Communitas'ta var, Sports Network'te var ve Kingdom Starter'da önümüzdeki dönemde yapılacak. Bunlarla alakalı şöyle bir bakayım hemen tarihleri. yirmi dokuz Mayıs'ta Sports, otuz bir Mayıs'ta Communitas ve bir Haziran'da da Kingdom Starter'da ön satışa sunulacak. Hani ilgilenirseniz bu ön satışları değerlendirebilirsiniz. Daha sonrasında ise bu yaz hem M E X G'de hem de CoinsBit'te aynı gün listelenerek hayatına başlayacak.
Aynı gün.
Yani en azından şeyi güzel. Yani ön satıştan sonra listelenmeden kaybolmayacağını göster listelenme günü göstermesi oldukça pozitif.
Ya öyle çok proje var. Biliyorsun ön satışa <laughs> giriyor. Ya hatta ö-, öyle çok proje var derken projelerin çoğu öyle. Ön satış oluyor, hiçbir borsada listeleme olmuyor. En azından, e, bu proje iki tane borsayla, ki bilindik de borsalar yani bakıldığı zaman iki tane bilindik borsayla peşinden anlaşmış, günü belirlemiş, listeleme günleri beş Haziran olarak kayıtlara geçmiş durumda.
Evet, web sitesinden girdiğinizde işte Metal Impact, demin söyledim ya, çeşitli oyunlar var. Bunlar böyle daha yeni yeni blockchain oyunları. Burada da gitgide arttırarak bu alanda hizmet vermeye devam edecekler. Videonun açıklamasındaki linkte hem Telegram'ları var, hem Twitter'ları var, hem de işte bu Game Hub'a ulaşabileceğiniz web sitesinin linkleri mevcut. Oradan girip inceleyebilirsiniz. Eğer aklınıza yattıysa da ön satışlara katılarak Wodo'nun bu piyasaya çıkma macerasına siz de katılabilirsiniz diyelim. Başka var mı Oytun senin ekleyeceğin?
Yo, yani, e, bakıldığı zaman zaten biz bir önümüzdeki boğa rallisinde gaming projelerinin zaten, e, bir hype yakalaması, e, bekleniyor.
Evet, herkes merak.
Bu projede tabii bu hype'tan faydalanmayı kendisine amaç edinmiş durumda ama burada tabii şunun altını çizmek lazım. Bir oyundan ziyade bir oyun ekosisteminden bahsediyoruz. Bunu da, e, kalın harflerle altını çizmek gerekiyor. Bugün işbirliği projesi kapsamında Wodo projesini sizler için inceledik. Tabii ki, e, açıklamalar, açıklama kısmında bütün alakalı linkleri, e, bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve tabii ki fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Hem Oytun'u hem beni hem de Kripto Teknik'i Twitter'dan takip etmeyi unutmayın diyelim. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.